Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün de GTA 5'e efsane bir araba modu kurdum. Arabamızın modeli Honda Civic'in Type R diye bir modeli var arkadaşlar. Bu Honda Civic'in en güçlü modellerinden bir tanesi. Birazdan size göstereceğim ama göstermeden önce sizlerden tek ricam kanalıma abone olmanızı ve like atmanız. 160 aboneyiz, 200 abone çok az kaldı arkadaşlar. Herkes bir abone olursa 200 aboneye geçeriz. Abone olursanız da şimdiden teşekkür ederim. Bir de like atmayı unutmayın. Şu anda görüyorsunuz zaten Honda Civic'in Type R modeli. Honda Civic'in birçok modeli vardı ama bence en güzeli buydu arkadaşlar. Yani birçok modeli var aslında. Honda Civic'in birçok modeli var ama en güzeli buydu. En iyisi, en güzeli buydu ve en hızlısı. Arabada bir denge var. Arap driftini biliyor musunuz arkadaşlar? Arap driftini. Şimdi videosunu koyarım ama telif yerimde koymayacağım. <laughs> Şöyle size gösterdim. Biraz da böyle jipimsi tarz, biraz daha SUV modeli geçiyormuş gibi bir araba. Şöyle göstereyim size içini falan. İçini falan böyle yapmışlar. Bakın arabada bir denge var. Bakın şimdi. Gösterebilir miyim bilmiyorum ama arabada öyle çok bir modifiye seçeneği yapmamışlar. Hemen şöyle bir göstereyim, geçelim. Bu arada arabanın lastiklerini değiştirince oyun çöküyor arkadaşlar. Ben size geçmeyeceğim. Paint'ten direkt bir renklere bir bakalım. Bir dakika. Metaliklerden bir bakalım. Ne güzel durur bu arabada. Bence kırmızı abi, Formula Red bence olabilir ya. Yani bilmiyorum, güzel geldi ama. Şimdi bir bakalım. Maviler de benim çok hoşuma gidiyor bu arabaya giden. Mavi renkler falan da çok da güzel gidiyor aslında. Bakalım şimdi. Evet abi, mavi renk gerçekten mükemmel gidiyor bu arabaya ya. Ben mavi yapacağım abi. Mavi gerçekten efsane gidiyor. Lacivert pardon. İkinci renk olarak da hiçbir şey değişmiyor abi. Hiçbir şey değişmiyor, yapmamışlar. Neon takacağım lan. Ne takacağım oğlum bugün. Her yerde olsun abi. Green. Mavi. Mavi mavi. Mavi yapalım, ne diyorsunuz? Aynı şekilde mavi olsun abi. <laughs> Mavi olsun lan, hadi lan. Dors'tan şöyle bir göstereyim. Motorunu falan bir bakın. Arka bagaj falan. Vallahi yapan kişi çok güzel yapmış. Eline sağlık, 3 tane egzoz takmış şuraya. Keşke bir modifiye seçenekleri falan koysa. Koymamışlar, bilmiyorum. Neden, zevk işi abi. Koymak istememişler. Camlar da değişmiyor. Krem etmesi gerek yok. Ekstra gerek yok. Turbo ve zone ekleyeceğim. Arabaya biraz güç vereceğim arkadaşlar ya. 270'inde bir 2.0 yapsak yeterli olur. Evet, bu kadar arkadaşlar abi. Neon'dan şu an çok bir gözükmüyor aslında ama akşam gözükecek. Arabada bir şey bakın ha. Görüyorsunuz bak, araba direkt böyle yan yatmaya müsait bir araba. Ve kaza modellemesi efsane, bakın o kadar çarptık şimdiden lastik içine büküldü bile abi. Şimdi şuradan dönerken gösterebilecek miyim bilmiyorum. Bu arada neon ve mavi arabaya çok yakıştı bence. Bakın. Hop, gördünüz mü, araba biraz kalkıyor böyle, iki teker üstüne kalkıyor. Çok güzel dengesini yapmışlar. Bakın ve çok zevkli bu arada. Bakın. Hop. <laughs> Gördünüz mü? Efsane bir şey. Oy, yani yavaş. Bak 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 bak. Hop. Mükemmel bir şey ya. Bak işte adam da takıldı peşimize.
Araba arka çıkış arkadaşlar, onu söyleyeyim. Şöyle basabilir miyiz? Araba direkt kaza modellemesi çok güzel yapıldığı için direkt hasar alıyor abi. Her türlü hasar alıyor. Bakın şöyle gördünüz mü, direkt şu an şöyle gidiyoruz zaten. İki teker üstünde efsane bir şey. Gerçekten isterseniz modun kurulumunu yaparım. Mükemmel bir şey ya. Yani linkini vereyim arkadaşlar. İsterseniz ben göstereyim. Mükemmel bir şey. Gerçekten mükemmel bir şey. Bakın. Direkt abi iki teker üstüne kalkıyor. Arap drift'i gibi. Bakın. Hop. Ya tutmasam kalkacak yani. Bak. <laughs> Hop şöyle az önce video dışında bir şey yapmıştım gelirken sahile. Çok da güzeldi ya. Böyle dönmüştüm abi dönerek şöyle. Şöyle dönerek abi iki lastik üstünde mükemmel yapmıştım ya. Gerçekten mükemmel, efsane bir hareketti. Keşke video içinde olsaydım koyardım şu an. Geçil lan. Araba bu arada hızlı ha, şaka maka. Uçuyor yavrum ha. Yavaştan durmuyor da ha. Jantları falan çok güzel bu arada. Bir de akşam göstereyim isterseniz size. Abi akşam mükemmel oluyor ya akşam. Şöyle bir yağmurlu bir havada göstereyim. Neonlar bir belli etsin kendini abi. Neonlar çok güzel. Mor mu lacivert mi ne? Tam olarak kestiremiyorum ama mavi diyebiliriz. Lacivertimsi böyle. Çok lan. Bakın araba direkt şey oluyor zaten. Direkt iki lastik üstüne kalkmaya çalışıyor. Şöyle bir direkt çeker miyim? Abi keşke Forza Horizon 5 veya 4 oynayabilsek ya. Bir direksiyon seti var ya, mükemmel olmaz mıydı? Burada araba sürmek o kadar zevkli ki yani. Geldin çarptın, Rolls Royce'un çarpması. Geldin çarptın yanına arabaya. Mükemmelsin, cidden mükemmelsin. Araba oğlum sakin ol lan, tutmuyor. Çok güç verdik galiba arabaya. Çarptık, arabanın lastiği içine gitti. Dur düzeltelim. Basıyorum lan. Abi dönmüyor araba. Vallahi dönmüyor. Gerçekten dönmüyor. Dönmüyor, dur. Dur polis abi dur. Aynasızlar. Basıyorum abi. Önümü görebilsem. Ananı. Direkt taklat zaten. Direkt taklat. İşin gücün taklatmak zaten. Burada Honda Civic'in başka modellerini istiyorsanız çekerim arkadaşlar. Bir yorum kısmına yazın bakayım. Ben başka bir araba modu falan olabilir. Ben de GTA5 mod sitesinden alıyorum zaten. Bir yorum kısmına yazın. İstediğiniz bir şey varsa araba olarak, mod olarak. Ananı avradını. Of, nasıl öldüm lan ben öyle? Kötü öldüm abi. Oho abi sarı da yakışıyormuş ha arabaya yalnız. Keşke başta sarı yapsaydık, mükemmel yakıştı yalnız. Woo, bir polisleri yıkmamız yok mu böyle? Ne diyorsunuz? Bu arada çarpmadım. Çarpmadım, efsaneydim bu arada. Gerçekten mükemmeldi. Evet. Evet. Mükemmel. Dur bekle. Şey ver bana. Sticky ver. Sticky bomb ver. Dur.
Flare gun, flare gun, dur o değil. Sticky bomb abi. Yapıştırınca patlayan var ya, mükemmel bir şey ya. Geber. Of abi çok zevkli şunu yapmak var ya. Biraz eğlenelim ya valla. Geberin abi. Ha, lan havalı bir şekilde patlatabilir miyim? Deneyelim mi? Abi nasıl patlar bu var ya. Bom. Geber lan. Geber Punto. Gebermedi çok küçük olduğu için. Tam koşu yoluna. Bu arada güzel patlattı. Üf mükemmel bu arada. Diye çekiyorum lan. Patlayın oğlum. Patlayın lan. Dur kendimizi patlatmayalım. Patlat abi. Patla. Uuu. Basıyorum abi. Polis geldi. Aynasızlar geldi. Çok diri çekiyorsun araba. Dur. Sakin ol. Abi şurada iki tane önümüzde bir polisler var. Bu arada böyle eğlenceli olsun mu arkadaşlar? Yapayım mı böyle yani polis falan çılgıncı şeyler. Sadece mod yani araba modu çekince böyle polisleri falan patlatalım mı? Arabayı böyle bir deneyelim mi? Nasıl diye zevkli falan oluyor mu? Heyecanlı oluyorsa bir yorum kısmına yazın. Artık araba modlarında şöyle yaparız abi. Şu nasıl patlar var ya. Hadi görüşürüz bebiş. Orada hızlanmasak bizi de alacaktı yanında. Hızlanamadık zaten. Kaybol. Patlamadı lan. Abi helikopter. İki tane alırsın sen. Abi fuck almadı. Uf. Hop abi arkamızdan. SWAT geliyor. Abi o SWAT'ı patlatacağım abi. Uf. Mükemmel ya. Vallahi mükemmel. Çok büyük zevk alıyorum ya. 3, 2, 1, 4 yıldız yaptık lan oha. Bom. Abi mükemmel ya. Hani patlayarak şey giriyorlar ya bir de. Basıyorum. Honda Civic'imizle burada drop yemeye başladım. Çok büyük oyundan atacak galiba. Uuu, şuradan yola atlayabilir miyiz? Dur lan git ölmeden önce şunları bir alarak. Hadi gelin birlikte ölek. Patlamadık lan oha. Armor'u fulleyince abi. Arabanın tipi kaydı yalnız lan. Geber abi. Bak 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 geber bak bak. Öleceğiz ama 10 saniye sonra. Bir dakika. FPS'im düştü lan. Abi. Oo kafadan yedik. Abi adam yoklayana kadar. Gerçi öylesine inmiştim ama ölmek için inmiştim zaten. Güzeldi abi ya. Mod gerçekten mükemmel. Biraz da eğlendik böyle videonun sonuna doğru. Bence güzeldi ya. Arkadaşlar ben burada videoyu bitireyim. Devam için mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar 160 abone şu anda. 200 abone çok az kaldı. Herkes bir abone olsa 200 abone geçeriz hatta. Olduysanız da şimdiden teşekkür ederim. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Videonun sonuna doğru biraz eğlendik aslında. Çok da güzeldi. Evet. Honda Civic'imiz kırmızı bir şekilde göstereyim size. Devam için mutlaka like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Görüşürüz. Bye bye.